Yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Ben kızımla ofise geldik. Yolda bayağı bağırdı benim kızım. Dedik bir yürüyüş yapalım ama bayağı. Devam ediyor. Görüyorsunuz zaten. Ne oldu? Ne oldu? Fark ettin mi senin için konuşuyorum diye? Hoş geldiniz. Umarım iyisiniz arkadaşlar. Biz ofise geldik. on gün evdeydik. Hiçbir şey yapamadık. Bugün dedik dışarı çıkalım işte. Kendimizi attık dışarı, geldik ofise. Ee, Ali yok burada. Onda dışarıda bir iş var. Biz ofisteyiz, <laughs> beklemedeyiz. Öyle ben bir e, biraz sosyal medyayla ilgileneceğim. Biraz bir ilanlar paylaşacağım falan filan. Saçlarımı sabitledim ama neden böyle çıkıyorlar anlamadım. Max yanımda var yani, ne yapabilirim? Çözebilirim. Bir dert değil. Bir makyaj yapmaya zamanım kalmadı. Sadece bir tet yaptım ve ruj sürdüm, o kadar. Ama güzel. Öyle Merve'ye mama verdim ve nohut çipsli şey getirdim. Dışarıda bir çips gördü biz gelirken. Oo neler neler yapmış. Diyorum bak senin cipsin var. Ay yerde böyle yuvarlandı, neler neler yapmış. Herkes böyle baktı bize tuhaf. Böyle bir adam dedi arkadaşına, bu kadar ki siz bu çocuktan mı çıkıyor dedi. Yani gerçekten <laughs> böyle baktım. Evet, bu kadar ki ses benim kızımdan çıkıyor. Aa, Merve'ye girdim, bir pijama onu aldım. Yolda gelirken yanımda bir dükkan var. Yani ben önce böyle bakıyorum dışarıdan de, diyorum böyle o kadar güzel parçalar ama gerçekten bugün çok güzel şeyler var. Merve o kadar ki ağladı, hemen çıktım ya da e, başka şeyler de alacaktım ona. Gerçekten efsane ürünler var. İşte size göstereceğim. Şimdi pijama pantolonu bu kadar böyle bu şekilde. Öyle ayaklarım böyle. Bu bir yaş on sekiz aylık ama Merve'ye gelir. Ve tişörtü böyle ve gözlerini kapatmak için bunu kullanacağız herhalde. Bu kadar ki. Böyle güzel bir tişörtü var yani. Kumaşı da gerçekten çok güzel, dokunuşu çok güzel. Yani baya güzel bir modeller var dışarıda çık yani çıkmaya böyle takımlar var, pijamalar var. Gerçekten efsaneydi, güzel. Ama fırsat <laughs> vermedi kızım işte. Ağlıyordu, o yüzden hemen çıktım. Sadece bunu aldım çıktım. Öyle. Yine eve girdik arkadaşlar. Saat kaç? Bilmiyorum, saat yaklaşık on falan oldu. Yine ofise girdik. Yine ofisten girdik. <laughs> Yine ofise girdik. Yine eve girdik. İşte Merve uyuttum. Uykusu vardı. Bayağı oynadı ofiste. İşte enerjisi arttı en az. Bu çok çirkin gözüküyor. <laughs> Kablolar mablolar falan. Öyle gidelim. İşte bir çay demleyeceğim şimdi. Böyle bir çerez aldık. Baklava aldık. Meyve falan, onları böyle bir koyacağım. Kocamla bir film açacağız, izleyeceğiz.
Hoş buldum. Sezonu çok
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ofise geldik. Merhabalar. Umarım iyisiniz. Yeni bir gün vlogumuzda. İşte arkadaşlar bugün ofise geldik. Dün hastaydım. Hastaneye gittik. Gece boyu hastanedeydik. O yüzden dün çekim yapmadım. Sadece yaptım yemekleri. <laughs> Size gösterdim. Böyle şimdi ofise geldik. Yemek de söyledik. Ali dışarı, bizde bugün bir cenaze var. Ben de gidecektim ama Merve yüzünden gitmedim. Camiye gittik. Merve susmadı sağ olsun. O yüzden ben ofise geldim. İşte. Afiyet olsun size de. Anne, ekmek de ye. Ekmeğini de ye. Hı? Ne istemiyorsun? Hı. Ah. Hmm. Güzel olmuş. Arkadaşlarım yeni bir gün vlogumuzda. Şimdi ofise gideceğim. Makyajımı bu şekilde yaptım. Eyelinerim çok güzel oldu. Sevdim. Böyle her şey karışık arkamda. Merve'yi de giydireceğim şimdi ve giyeceğim. Ve size göstereyim. Merve, göster kıyafetini. Göster. Saçlarını neden bozdun bak. Şimdi yaptık anne. Göster gel. Bakın koltuğa nasıl bıraktı Merve. Tamam tamam ses açacağım tamam. Kıyafetin güzelliğine bak ya. Ay maşallah. Nazar değmesin kızıma. Çok tatlısın. Kurban olurum sana anneciğim. Saçlarına bozdu zaten. Ben hazırlandım çıkıyorum. Bu her şeyi burada böyle bırakıyorum. Çünkü yapsam yetişemeyeceğim. Öyle üstümdeki Zara, Adel Işık, e, Collins, kemer, L C Waikiki ve ayakkabım iyi hatırlıyorsam Temel Tancar, tam hatırlamıyorum. Geçen sene aldım. Öyle. Arkadaşlar bir ofise gittim. Geldim kapıya. Anahtarım yok. Unuttum onu evde. İşte Ali'ye bekleyeceğim. O yüzden geldim şimdi bir yemek yiyeceğim. Döner yiyeceğim. Merve'de yedireceğim. Çok açız. İkimiz çok açız. İşte öyle yeriz. Sonra Ali gelince ofise geçeceğiz. Çok bir şey yok. Burada toka şey yaptım. Batıyor beni ya. Çok kötü. Allah battı. Ama yapacak bir şey yok. Saçlarım bozuldu zaten. Saç spreyi yaptığına rağmen.
Sen ne aldın sen? Sen pijama mı aldın? Sen patik mi aldın? Sen çorap mı aldın? Merve ona e, kilo çorapları e, lazımdı. Bir tane ona aldım şimdi. Bir patik de aldım. O da lazım. Onun patiğine yok. Teşekkür ederim. Anneciğim tamam bak yemek de geldi ha. <laughs> Merve gülüyor. Yemeğine geldiği için. Evet şey yaparım. Yedireyim Merve'ye. Ve sizinle böyle bu şekilde konuşayım. Aha. Görmüyorsunuz beni ama yapacak bir şey.
Senin kadar mı?
Ee, şey ayran alalım.
Açık kapalı. Bak böyle var, böyle var, böyle var.
Açık olsun.
Bir tane açık alalım.
Evet. Aynen. Bu benim. Ama önce Merve'ye yedireceğim. Kocam tıraş oluyor.
Yani çek, özellikle burnunu çek.
<laughs> Sen de vlogla çekeceğim seni, bak yapma. Vallahi senin burnun büyük değil. Neden sen kendini böyle diyorsun ya?
Kocaman olan görmüyor musun?
Yok. Bak iki yalan senin hayatında var. Burnun büyük diyen ve seni kulağın kepçe diyen. Yemin ediyorum.
Kulağım kepçe değil mi?
Yok.
Yok, kafam da büyük biraz.
Yok ya, saçmalama. Böyle olsaydı ben seninle evlenmeyecektim. <laughs>
Yengeyi göze götür.
Aynen.
Ailelerin göze gitmesi lazım.
Alacağız gözü aynen.
İyi akşamlar arkadaşlar. Şimdi eve girdik. Ee, şey yapacağım şimdi, makine çalıştıracağım. Çok uykum var. Acayip uykum var. Uyuyacağım. <laughs> Esniyorum ya. Tutamıyorum kendimi valla. Yani e, o kadar ki uykum var ya, anlatamam yani. E, şimdi şey yapacağım. Makineye atacağım birkaç çamaşır. Şimdi önce dedim sizi göstereyim. Ee, Merve'nin ben şimdi fıs fıs yaptım bir şey var. Onu size göstereceğim. Bu. Ben bunu influencerlar şey Instagram'da gördüm. Ee, şey aldım. İki tane, bir tane bir T L geliyor. Ee, o fırsatta aldım. Ee, Trendyol'dan aldım. Gerçekten çok güzel ama nasıl güzel anlatacağım. Yani influencerlar anladığım kadar fıs fıs yapıyorsun. Böyle şey e, yani çamaşırları böyle bir şeyle e, fırçalıyorsun ya da bir, bir şeyle, bir kumaşla falan. Hemen gider leke. Ama böyle bir şey yok. Fıs fıs edersin. E, sonra bırakıyorsun biraz. Sonra atıyorsun makineye. Atınca makineye gider. Gerçekten güzel bir şekilde gider. Bazen bazı lekeler gitmedi ama yüzde doksan lekelerden gitti. Onu anlatırım. Gerçekten güzel bir ürün. İkinci hala açmadım. Bu baya dayanıklı var. Baya yani tuttu. Bak ufacık bir şey, çok büyük değil ama gerçekten baya tuttu. Baya baya yani. Şimdi Merve'nin tişört, tişörtüne diyeceğim şeye, atletini.
O şekilde, bu şekilde işte onu fıs fıs ettim zaten. Şimdi şeyler atmaya başlayacağım. Açık renkleri, çok koyu renkleri atmayacağım. Öyle leke bakımı programından yapacağım. Öyle yıkatacağım. Yani bir üç buçuk saat yıkansın. Öyle yarın zaten onlara asacağım belki büyük ihtimal, ne bileyim. Çünkü zaten soğuk şeyi bir şey olmaz yani. Öyle, o yüzden ben onları yarın e, yıka, e, asacağım. Bir bakalım. Arkadaşlar şimdi bunu çok şey yapmayın. Bunu nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Şimdi bunu sıktıktan sonra, bu spreyi kullandıktan sonra çamaşır şeyi makineye atıyorum. Ve e, deterjan ve onun yanında iki kaşık bundan. İki kaşık bundan kullanıyorum. Çok çamaşırım olursa iki kaşık, az çamaşırım olursa bir kaşık. İşte sonra şey yapıyorum. Ve sizde bir tavsiye varsa bunlar için lütfen söyleyin bana. Arkadaşlar şimdi şoktayız. Alışveriş yapmaya geldik. Ufak tefek şeyler alacağız. Çok büyük bir şeyler almayacağız. Evet, büyük arabası bana kaldı. Hemen size.
Peynir istiyor musun?
Yok, peynir istemiyorum.
Ne istiyorsun?
İşte mis krema olur.
Krema mı? Mis krema. Bu mu?
Evet, iki tane. Makarna için işte krema alacağız. Size göstereyim.
İki tane mi?
Evet, iki tane yeterli.
Başka?
Başka şey. Merve meyveli yoğurt alırız.
Normal yoğurt ya, meyveli yoğurt o kadar iyi bir şey değil ki.
Ne bileyim, bir şey zararı yok. Bir tane al. Ee, yani bir kutu böyle dörtlük falan. Merve bu şekilde babası bindirdi.
Neyse. Tamam kardeşim, sen nasılsın, iyisin?
İşte basmati al.
Aslan. Bir tane ver.
Evet, bir tane.
Al bakalım. Yeter mi bir tane?
İki tane almak istiyorsun, bir şey olmaz ona. Küflenmez, şey kalır.
Başka?
Başka bir şey. Tam makarnamız var, her şey var.
Var mı makarna?
Var.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Arkadaşlar eve geldik. Şimdi bir çay demleyeceğim. Öyle çay demleyeceğim. Bir çerez merez falan koyacağım. Bir film izleriz. Şimdi Merve de oynuyor işte. Öyle ve size göstereceğim ne aldım şoktan. Ufak tefek şeyler aldık zaten. Şeylerimiz var. Çok eksilerimiz yok yani. Sadece eksi şeyleri aldım. Sizi göstereceğim. Şimdi hemen dönerim. Arkadaşlar ben çay demlerken bu demlilik kullanıyorum. Mesela bunlara böyle iki tane geliyor. Ben bölürüm. Çünkü sadece ikimiz var işte. Sadece bir tane kullanacağım. Bir tane zaten burada var. Bir tane buradan ve bir tane buradan. Bu biraz aromalı. Bu Doğuş markasından. Gerçekten çok güzel. Ben bunu sadece bunu içsem de zaten hoşuma gidiyor. Ama karıştırıyorum Ali için işte.
Bir tane buradan, bir tane diğerinden çok güzel bir lezzet oluyor. Arkadaşlar biz genelde şey yapıyoruz. Alışveriş e, şoktan yapıyoruz. Bu e, meyve suyu, karışık meyve suyu, ben onu bayılıyorum Mis markasından. Sadece şokta var işte. E, yani başka bir markaya onun kadar hoşuma gitmiyor işte. O yüzden hep onu alıyoruz. Dört tane aldık ve bir tane tam yağlı süt. Şey soğuk kahve için, sıcak çikolata falan. Sadece ben içiyorum onu evde. İki tane basmati aldık. Merve için meyveli yoğurt. Tereyağı. Tereyağım az kaldı, bitiyor. İki tane krema. Ve sucuk. Sucuk. <laughs> Böyle dört tane var. Ayrı ayrı işte. Güzel. Ve bir tane Nescafe. Jacobs. Tamam, bu kadar ki alışverişimiz. Ee, ve şimdi bir meyve tabağı koyacağım. Bir çerez merez koyacağım çay yanına. Öyle oturacağız. Ve bu şekilde vloguma bitiriyorum. Kendinize iyi bakın ve yeni bir vlogda buluşalım.